Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm, hayırlı günler dilerim. Bugünkü misafirimiz Burhan Bey, kaptanımız. Evet Burhan abi, nasılsın, iyi misin?
İyi, çok şükür. Sen nasılsın?
İyi abi, Allah'a şükür, teşekkür ederim. Yolculuğumuz ne taraf Allah izin verirse?
Havaalanına Allah nasip ederse.
Havaalanına. Havaalanına dolgu malzemesi götürürüz değil mi?
Taşkın malzemesi.
Havaalanında bu malzemeyi ne yapıyorlar Burhan abi?
Tünel üstü.
Tünel üstü. Bu dağsız köprü olayı değil mi?
Evet.
Köprünün üstüne dağ yapıyoruz yani. Dağdan ziyade uçak pistini uzatıyorlar.
Pist uzanacak da o. Tekrar tekrar kalkacak.
Aynen. Biraz bize kendinden bahseder misin Burhan abi?
Dağsız. Dağsız tünel.
<laughs> Dağsız tünele dağ yapıyoruz.
Evet.
Biraz bize kendinden bahseder misin abi? Sen bu işe nereden başladın? Nereden geldin bulaştın bu işe? He?
Baba mesleği.
Baba da hafriyatçı mıydı yoksa kamyoncu?
Önceden vardı bir tane enterimiz vardı.
Enter.
87.
Ay maşallah.
Ondan sonra Aygünler'e girdim. 2011 2012 yılına kadar Aygünler'de devam ettim. Ondan sonra da Karagöz'e geldim. Karagöz Hafriyat'a girdik. Yıl 15 yıldır da buradayım.
15 yıl maşallah.
Aynen.
Hafriyat tır şoförünü seçmenin özel bir nedeni var mıydı yoksa öyle?
Yok. Nedeni yok ya. Önceden bizde Aygünler'de 25-21'ler vardı. Onlar As 600 kullandık. 2010 yılında 18-36 tır aldılar. 3 sene falan orada tır kullandım. Ondan sonra bıraktım. Onlar işi bıraktılar.
Anladım. Maşallah. Peki bu mesleğin zorlukları nedir abi sence?
Öyle hayat böyle. Vallahi mesleğin zorlukları aslında zorluğu yok da biz insan olarak zorlatıyoruz. Sakin olacaksın, ağır olacaksın, tedbirli olacaksın. Acele etmeyeceksin. Bu işin Prosedürü o. Sakin, acele yok. Ağır araç,
Tonajlı araç.
tonajlı araç. O yüzden taksi sana saygı gösteriyorsa sen de aynı şekilde küçük arabalara tabii ki saygı göstereceksin.
Peki abi sana bir şey daha sorayım. Bir hafriyat tır şoförünün bir gün nasıl geçer mesela? Sabah işe başladığın andan itibaren ne gibi zorluklar bekliyor seni?
Trafik, özellikle trafik yoğun oluyor.
İstanbul trafiği malum.
İstanbul trafiği artı okullar yokken biraz sakin. O zaman iyi ama okullar açılınca
Trafik %100'e vurdu değil mi?
trafik %100'e vuruyor. Herkes çocuklarını okula götürüyor. Dönüşü var. Ha böyle işte yani bizim işin şeyi bu. Ama gene de biraz, biraz demiyorum. Sabırlı olmak gerekiyor. Bu işin şeyi sabır. Acele yok.
Peki abi sana bir şey daha sorayım. Bu mesleğin en zorlayıcı yanları sence nelerdir?
Ya yağmurlu havalar, çamurlu havalarda zorlanıyor işte.
Hani zorlandığın.
Genellikle arkadaşlar. Döküm sahalarında sıkıntı oluyor. Yağmurlu olunca. Onun haricinde sıkıntılı problem şey yok yani. Normal yolunda gidip geliyorsun. Yani onda sıkıntı problem yok ama döküm sahalarında toprak döküldüğü için batıyor, çıkıyor arabalar. O yüzden zorluğu o. Onun haricinde de
Herhalde senin unuttuğun en zor şeyse bu 40 tonluk araçlı İstanbul trafiğinde çalışmaktır değil mi?
aynen öyle. İstanbul trafiği zor yani. İstanbul trafiğinde çalışmak her baba yiğidin işi değil.
Değil mi? Bayağı zor bir meslek sonuçta.
Aynen. Sene 87 bu işe başlamışım. Sene 2025, 2026'ya giriyoruz. Allah'ıma bin şükür ne bir kazan vardı, ne bir ağır bir hasarlı kazan vardı. Hiçbir şekilde böyle şeyler yaşamadım. Allah nasip etmesin.
Amin. Allah göstermesin.
İnşallah bırakana kadar da bu şekilde devam eder. Kazasız belasız sağ salim bırakır, başkalarına teslim ederiz.
Götürmeyi Rabbim nasip eder.
Yeni gelecek nesil, ama yeni gelecek nesil aceleci, hızlı, sabırsız. Onların Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Arabalarda iyi olunca yolda Hep böyle şey yapıyorlar, gaz basıyorlar. O da kazaya sebep veriyor. Ağır hasarlara sebep veriyor. O yüzden tavsiyemiz genç arkadaşlara sabırlı olmaları, sakin olmaları. Bu. Bizim hayatımız bu işte. Sabah geliriz 7.30'da, 7, 7.30'da çayımızı içeriz, arabamıza bineriz, ya Allah ya Bismillah deriz. İşimize çıkarız, akşam 5.30, 6'da garaja çekeriz, evimize gideriz. Hayatımız böyle işte.
Peki bu mesleğe yeni başlayacak kişiler için bir tavsiyen var mıdır Burhan abi?
Eğitimi iyi olması lazım. Yani
Eğitimden kastın araç mı yoksa damper dorse olduğu için mi?
damper dorse, yani normal
Sonuçta her insan bu aracı sürebilir ama damper dorse farklı bir sektör.
13 1360 dorseyle bu dorselerin arasında dağlar kadar fark var.
Değil mi?
Yani o araba yağmurlu havalarda o arabanın gene bir nevi bunlara nazaran iyidir. Çabuk dorse atmaz ama bunlarda ıslak zeminlerde iki dingili de kaldırdığın zaman, özellikle de yeni yağan yağmurda frene bastığın zaman dorse döner gelir kupanın başına. O yüzden diyorum, sakinlik istiyor, sabır istiyor, acele etmemek istiyor. Bunları yapan zaten
Her halükarda başarılı diyorsun bu işi.
kazanır. Kazanır abi.
Aynen öyle.
Kaybetmez.
Peki abi sana bir şey daha sorayım. Bu damperli tır, kamyonlu tırları sürmek için özel gerekli bir evrak falan var mı?
Özel evrak yo, normal belediyeden yeni bir şey çıkardılar. Onu almak gerekiyor.
Ha mesela hangi belgelere sahip olmak gerek bu aracı kullanmak için?
Ticari taşıt kullanma belgen olması, SRC olması lazım. Sürücü dijital ehliyetin olması lazım. Psikoteknik olması lazım. Ondan artı belediyenin yeni çıkardığı bir kart var. Onun olması lazım.
Şoför sürücü kartı.
Tabii.
O sadece damperli kamyonlara özel veriyorlar o zaman değil mi?
Aynı şey gibi, hayır. Hayır, tabii. Aynı ticari taksi veya otobüslerde kullananlar için bir kart çıkarttılar. Aynı kartta hafriyat işinde çalışanlar için öyle bir şey var. Yani alan arkadaşlar da var.
Bunların olması gerekiyor yani. Çünkü zabıtada soruyor.
Anlıyorum.
Belediye, özellikle belediye. Trafikle, emniyetle onun alakası yok. Emniyet dijital ehliyetine bakar. Ehliyetine bakar, normal ehliyetine. Tako ehliyetine bakar. Psikotekniğine bakar. Bir de ticari taşıt kullanma belgesine bakar. Onun haricinde başka şeyine bakmaz. Ama o dediğimiz kart sadece hafriyatçılar için geçerli. Yani tır, kamyon fark etmiyor. İkisi de aynı. İkisinde de bulundurulması mecbur.
Peki abi, bu aracı kullanmak için iş güvenliği hani gerekli olan şeyler nelerdir mesela? İş güvenliği bu aracı kullanmak için neler gerekiyor?
İş güvenlik.
Hani bunu aracı yüklediğin üst brandasını çekmek gerekiyor, dingilleri indirmek gerekiyor.
Tabii ağır tonajlı araç olduğu için üç dingilli yolda olduğun zaman zaten trafik de ona müsaade etmiyor. Yüklü olduğu zaman üç dingilin de yerde olması gerekiyor. Branda çekilmiş olması gerekiyor.
Çevre güvenliği için.
Çevre güvenliği için. Dorseden sağa sola taş veya toprak yolları kirletmemek için güzelce temizlenmesi gerekiyor. O da operatör arkadaşlar sağ olsun güzelce temizliyorlar. Öyle yola çıkılıyor işte.
Anlıyorum. Bu meslekte yaşadığınız ve unutamadığınız, sizi en çok etkileyen bir olay var mıydı abi? Hatırladığın anı, hatıra.
En büyük ya bir tehlike atlattım ben onu. Onun haricinde de yani Allah'ıma bir şükür 36-37 yıldır bu işin içindeyim. Gebze dökümde döküm kaydı. Benim araba da kayıyordu. İşte bir anda o zaman bir benim şeyim olmuştu. Paniklemiştim. Çok şükür orada da bir şey olmadı.
Bahsettiğin olay herhalde bir 2-3 ay önce yaşanan olay değil mi? Haberlerde çıkmıştı.
5 ay önce, 5 ay oldu.
5 ay.
Çünkü yanımdaki araba kaydı, aşağı indi. Ben bir anda damper kalkık halde arabayla yürüdüm işte. Orada kurtardım arabayı. Yani biraz da dediğim gibi dikkat istiyor, çok dikkat istiyor. Yanaşacağın yer yamuk olmayacak.
Aracı gönyeye alacaksın damper dorseyi.
Bunların belli bir şeyleri var. Onlar dingillerini indireceksin damperi kaldırırken. Ya bu Yani öyle dışarıdan gelip de bu işi yapacağım diyen insan öyle her baba yiğit bu işi yapamaz. Yani bunun da bir eğitimi, bunun da bir çalışılması lazım, görmesi lazım, bir tecrübe edinmesi lazım. Öyle ben harfiyatçılık yapacağım gelip de tıra binmeyle öyle bu işler olmuyor.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Tabii yan döküm sahasında yan kaldırıyor, damperi, araba yatar, arka dingilleri tam dökeceği yerde aşağı düşürür, araba arka arkaya gider. Yani çok dikkat edilmesi gereken şeyler bunlar. Yani öyle bu iş kolay iş değil.
Yani sürmeye gelince herkes sürebilir ama iş yapmak önemli.
Aynen.
Herkes iş yapamaz sonuçta.
1360 dorse gibi gidip de fabrikanın içinden dorsenin içine yükü koyuyorsun, çıkıyorsun yola.
1000 kilometre devam et.
Dümdüz yol, asfalt yol. Onu herkes yapıyor. Yani ona taksiyi kullanan insan bir hafta 10 gün onun eğitimini aldıktan sonra kullanır ama şey öyle değil. Bu bizim iş öyle değil.
Siz yüklü çıktıktan sonra takribi 22-25 kilometre sonra tekrar boşaltıp geri geliyorsunuz.
Yani 25 tabii 6 sefer 7 sefer atıyorsun yani şehir içinde.
Orada da
Orada trafikle uğraşıyorsun. Araba yüklü, yol gidiyorsun, ondan uğraşıyorsun. Yani öyle bizim iş öyle her insanın yani taksi gibi veya 1360 gibi uzun yol işi gibi bizim işimiz kolay değil. Onların işi de her işin bir zorluğu var. Fakat hani zorluk olarak bizim işimiz onlardan daha zor.
aynen. 8 saat, 10 saat şehir içinde trafikte, damper dorseyle hele İstanbul'da yoğun bir trafik olan yerde çalışmak gerçekten değil ama dediğin gibi yani 1360'lar da kolay sektör değil ama ha bunlar onlardan bir tık daha zor.
Hele İstanbul gibi bir yerde aynen.
Onların zorluğu nedir? Hani ben öyle düşünüyorum. Yani evden uzak.
Evden uzak, bir de onların kış olayları, kışın biraz sıkıntılı. Onların da sıkıntıları var. Çünkü yaptığımız iş, onda da belirli yerlerde durabiliyorsun. Onun haricinde durduğun yerde mazot çalıyorlar, aküleri çalıyorlar. O sıkıntılı yani, onların işi de zor. Kar yağıyor, yollar buz oluyor. O yollarda da gitmek kolay değil.
Aynen. Doğru diyorsun.
Yani her işin bir zorluğu var ama bizim avantajımız sabah gelirsin, işine başlarsın. Akşam arabanı Teslim edersin parka, evine gidersin, kafan rahat. Ama bu dışarı çalışan insanlar için işte öyle değil. Adam ailesinden, çoluğundan, çocuğundan uzak yol gidiyor. Hastası oluyor, cenazesi oluyor, gidemiyor, yetişemiyor. Yani onların da bir sürü sıkıntı problemleri var. Yani sıkıntısız iş yok.
Aynen öyle.
Taksiciler desen onlar gece çalışıyorlar. Gece de gündüz de. Hayatları pahasına o işi yapıyorlar. Ekmek parası için. Kelle koltukta dolaşıyorlar. Her türlü riskleri var onların da.
Aynen öyle abi. Doğru diyorsun. Peki abi hafriyat sektörü son yıllarda nasıl bir değişim geçirdi? Teknolojik yenilikler mesela mesleğiniz nasıl bir etkiledi?
Ya şimdi 87 yılında biz çalıştığımız zaman 955 makineler vardı. Kepçeyle gider, alır, gelir, yüklerdi. Ha, şu anki pozisyon, şu andaki ortam o zaman yoktu. Şimdi yanaştığın yer düz, makinenin yüklerken rahatlığı.
Her şeyden önce 2025 model lüks araçlar var yani.
Tabi,
Eskiden kara şanzıman, kara direksiyon,
makineler de öyle.
klimalı araçlar, klimalı makineler.
Yani biz eskiden çalıştığımız zaman ne klima var ne bir şey var. Sıcağın anında çalış dur. Bizim düzenimiz, bizim hayatımız böyle. Allah sağlıktan eksik etmesin.
Amin. Peki abi bu işi severek yapmaya devam etmeni sağlayan şeyler nelerdir? Mesleğin en sevdiğin yanı nedir mesela?
Valla ben
Hafriyat Damperli tır şoförlüğü yapmanın.
yıllardır bu işin içindeyim. Beni herkes biliyor, biliyorlar da. Severek yapıyorum işimi. Severek yaptığın zaman zevkine, şevkine yapıyorsun. Haz alıyorsun. Huzurluyum. Kafan rahat olunca işin de rahat. Yani severek yaptığın bir insan zaten her iş öyledir. İşi severek yaptığın zaman çok zevk alırsın. Ama Olur. İnsanlık hali, ailevi sorun olur. Ne bileyim eşinden dostundan sorun problem olur. Yani bu iş sorun problemi kabul etmiyor. Çünkü sürekli yolda olduğun için Allah göstermesin herhangi zamanda dakikada ne olacağını işte kafanda soru işareti olunca, sıkıntı olunca o da ister istemez işine yansıyor.
Yani sen demek istiyorsun ki işe girdiğin zaman her şeyi unutacaksın. Kendini arabana ve işine odaklayacaksın.
Aynen öyle. Yani ben sıkıntım bir problem dahi bile olsa işime aynı şekilde gelirim, aynı şekilde işimi bitiririm. Gene sorunun kafamda sorun varsa o sorunu çözmeye çalışırım.
İşe yansıtmamak gerek.
Elimden gelen. Tabii.
Her ne kadar da olsa işteki performansını düşürür.
Ya
Sonuçta araba kullanıyorsun yani. Kafa dalgın olur.
ağır iş, ağır iş, bu iş ağır iş. Sorun, sıkıntı kabul etmiyor. Dalgınlık kabul etmiyor. Yani bir anki dalgınlığından Allah göstermesin. Neler oluyor, neler bitiyor. Adam düz yolda yürüyor. Sağdaki şeride gireceğine, çıkışa gireceğine gidiyor bariyerlere vuruyor. Yani bir anda direksiyonu çeviriyor ama o insanın kafasında sorun problem hiç olmasa gideceği yeri beyninde zaten beyin insanı yönlendiriyor. Vallahi öyle.
Yani sen demek istiyorsun ki bu işe geldiğin zaman kafada hiçbir şey olmayacak.
Olmuyor.
Sadece ve sadece işin, gücün, trafik.
Aynen.
Bütün dikkati trafiğe yoğunlaşacak.
İşine bakacaksın. Kafan rahat olacak. Sabırlı olacaksın. Sakin olacaksın.
Peki bu uzun yol çalışan tırlarla bu araçların arasındaki fark var mı? Mesela onlar 4-4,5 saat takribi yol gidiyor. Ondan sonra dinlenmeye çalışıyor. Sizde öyle bir pozisyon yok herhalde. Yani şimdi araçlar tatilde olduğu için değil mi?
Ya bizde 4,5 saat standart, 4,5 saat araç kullanırsın. Öğlende durursun zaten takograf sana 4,5 saat, 4 saat 15 dakika gösterir. 4,5 saat 15 dakika daha tolerans verir. 4,5 saat kullandığın zaman öğlende zaten bir saat yemek molası yapıyorsun. E, atıyorum sana bir de verdiği zaman 2'ye kadar zaten bir saat dinlenme şeyin var. Takografın da o süre zarfı içinde molan bitiyor. Molan bitince zaten işe başladım. Zaten 6'da işim bitiyor zaten.
Ara boşluklarla zaten o istirahati dolduruyoruz diyorsun yani.
O ara boşluklarda zaten onlar takograftan şey yapıyor. Görüyorsun.
Son olarak abi sana şunu da sorayım. Bu mesleğe ilgi duyan gençlere neler söylemek istersin? Onlara vereceğin en önemli tavsiye ne olurdu?
Valla eğitimlerini iyi almalar lazım. Babalarından mı, abilerinden mi, akrabalarından mı? Yani onlardan almaları. Yani şu anki ben bu sürücü kurslarının verdiği eğitimleri ben beğenmiyorum. Açık söyleyeyim.
Yeterli bulmuyorsun.
Yeterli bulmuyorum çünkü İstanbul gibi bir, yani İstanbul demiyorum, Türkiye geneli bu dünyaya da bizim insanlar araç sağdan geçmeyi çok seviyorlar. Ben de diyorum ki bu sürücü kursunda bu eğitim verildiği zaman neden böyle güzel eğitim verilmiyor? Bu sağdan araç geçilmeyeceğini biliyorlar. Göremiyorsun. Sen şeridinde gidiyorsun. Adam geliyor sağdan. O anda lastiğin patlayabilir. Arıza yapabilirsin. Sağa yanaşman gerekiyor. Bir araba geliyor senin sağından sana vuruyor. Ondan sonra da iniyor diyor ki görmüyorsun. Görmüyor musun ben? Yani
Çok güzel bir konuya değindin abi gerçekten de. Bu sağdan tırlara yanaşanlara ne söylemek istersin?
abi ya dediğim gibi insanlar biraz birbirlerine saygılı olmaları lazım. Eskiden her büyüklere saygı gösterilirdi. Biz bu işi çocukluğumdan beri yapıyorum. Biz rampayı çıktığımız zaman tek şerit, bir gidiş bir geliş, tepedeki araba dururdu, alttaki arabaya yol verirdi. Niye? O araba yüklü, ağır araba. Yol verirdi. Şimdi şeritten geliyor. Tali yoldan geliyor. Önüne geçiyor. Sen diyor bana yol ver diyor. Böyle bir kanun, böyle bir kaydı yok. Eğitim, eğitim. Eğitim kardeşim. Bunun en büyük sorunu sürücü kurslarının vereceği eğitimler. Eğitimi.
Çok doğru. Ya kimileri belki eğitimi dosdoğru veriyor, kişiler uymuyor. Artık bunu da bilemeyiz. Onlar da kişiler suçları kendini aramalı.
Ya sen öğreteceksin. Bunu buradan yürüdüğün zaman, buradan gittiğin zaman hatalısın. Kaza olduğu zaman %100 sen suçlu oluyorsun. Bunları güzelce eğitilsin, iletilsin. Yapmaz insanlar. Eğitim. Eğitim. En büyük eksikliğimiz bizim eğitim. Başka da bir şey değil.
Aynen doğru diyorsun evet. O konuda hemfikiriz. Eğitim ve uygulama.
Aynen.
Kimisi eğitimi alır uygulamaz. Kimisi de eğitimde hiç umursamaz, ders dinlemez.
Devlet, polis.
Herhalde meşhur dağsız tüneller bunlar değil mi?
Aynen.
Karşı tarafta gördüğümüz.
Aynen.
Polislerimiz görevini yapıyor, emniyet güçlerimiz görevlerini yapıyorlar. Ama bazen de biz insan olarak bizim onlara yardımcı olmamız lazım. Neden? O görevini yapıyorsa sen de onun yaptığı göreve uygun olacak şekilde hareket etmen gerekiyor.
Yardım etmen gerekiyor. Doğru. Kurallara ihlal etmemen gerekiyor.
O ihlal ediyoruz. Yani bu o şu bu değil. Toplum olarak, genel olarak hepimiz dahiliz. Eksikliğimiz var yani.
Aynen öyle abi. Teşekkür ediyorum.
Aa,
Şimdi döküm sahasına geldik. Şimdilik Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
aa.